Sonra dalga geçiyor. Cep telefonun var mı? Onu bile fazla görüyor. Elinden gelse elindeki cep telefonu da alacak. Vay nasıl konuşuyorsun? Demek ki sen zenginsin. Ver bakayım cep telefonunu. Tam bir ahlaksız siyaset algısıyla karşı karşıyayız. Söylüyorlar. Her evde araba var. Kapıcısında araba var. Kapıcısında da araba var. İkinci ele araba yetişmiyor diye beyefendi, bu şahıs böyle bir şey söylemiş. Her evde araba var. Yani nasıl oluyor da her evde araba var? Ona mı göz diktin sen? Efendim kapıcının da arabası var. O bir aile kardeşim. Çoluk çocuğu iyi yerde çalışabilir, bir araba alabilir. Onun arabası var diye Türkiye zengindir sanıyor. Sen o arabayı o kişi alırken, o cep telefonunu o kişi alırken kaç lira vergi ödediğini biliyor musun sen? Sadece cep telefonundan örnek vereceğim. Kültür Bakanlığı bir vergi alıyor. TRT ayrıca alıyor. ÖTV alınıyor. Bütün bunların üzerinden bir de KDV alınıyor. Peki bu vergiler nereye gidiyor? Beyefendi sen sarayında saltanat tür diye sana verilmiyor. Ama sen bu paraların tamamını saltanatın için kullanıyorsun. 13 uçağın için kullanıyorsun. Sayısını bilmediğimiz araçların için kullanıyorsun. Dönüyorsun apartman görevlisinin arabasına göz dikiyorsun. Onun arabası var, siz ne yapıyorsunuz diyor. Onlar zengin diyor. Sen apartman görevlisinin kaç lira aldığını biliyor musun? Asgari ücretin kaç lira olduğunu biliyor musun? O insanların nasıl yaşadığını biliyor musun? O insanların çocuklarının rutubet ortamında yaşadığını biliyor musun? Bilmiyorsan git Güngören'e ve gör orada. En çok oy aldığın yerlerden birisidir. Değerli arkadaşlarım, devleti yönetemezler. Yönetmiyorlar da zaten. Yönetme gibi bir dertleri de yok zaten. Devleti soyulacak organ gördüyseniz zaten devleti yönetmezsiniz. Devletten nasıl nemalanırım? Ben, yakınlarım, arkadaşlarım nasıl nemalanır? Nasıl kaynak transferini bir yerlere yaparız? Bunun için uğraşıyorlar. Acaba o şahıs yaşam kalitesi diye bir deyimin olduğunu biliyor mu acaba? İnsanların refahını artırmanın ne anlama geldiğini acaba biliyor mu? Değerli arkadaşlarım, son günlerde yaşadığımız ve gerçekten toplumu, ekonomiyi derinden sarsan olaylar Türkiye'nin yönetilmediğinin en güzel örnekleridir. Yönetilmediğinin, bakanlıkların devre dışına çıkarıldığını gösteriyor. Bütün kararların bir kişi tarafından alındığını gösteriyor. Alınan yanlış kararın telafisi için de bürokrasinin gece gündüz çalıştığına da tanığız. Biliyoruz. En son büyükelçiler olayı.
Türkiye böyle bir rezaleti yaşamadı. Dünyada da böyle bir rezalet olmadı. Ekonomi allak bullak oldu. Dışişleri bürokratları devreye girdiler. Olayı nasıl düzeltebiliriz diye. Gece gündüz çalıştılar. Görüşmeler yaptılar. Olayı telafi etmeye çalıştılar. Peki dolar ne oldu? Fatura kimin sırtına yüklendi? 83 milyonun sırtına yüklendi. Bana söyler misiniz, Cumhuriyet tarihinde böyle garip bir devlet yönetimine hiç tanık oldu mu? Vatandaşlarımız tanık oldu mu böyle bir garip yönetime? Bu şunu gösteriyor. Bir devlet bir kişinin iki dudağına teslim edilemez. Bir devleti bir kişinin iki dudağına teslim ederseniz bu tür garip olaylarla %100 öyle sık aralıklarla karşılaşırsınız. Bakın değerli arkadaşlar, gelir dağılımında ekonominin gidişi gelir dağılımında büyük bir dengesizliği ortaya çıkaracaktır. Dolar tırmandı. Soru şu, kim kazandı? Esnaf kazanamaz. Manav, berber, balıkçı hiçbirisi kazanamaz. Ayakkabıcı hiçbirisi kazanamaz. Dolarla satmıyor, dolarla almadı. Dolar endeksli fiyatla aldı, Türk lirasıyla satıyor. Sattığı ürünü almaya gidince o kadar ürün de alamıyor. Bakıyor tekrar zam gelmiş. Kazanan devlete dolarla borç para verenler, dolarla ihale alanlar, dolarla yol, köprü geçiş ücretlerini tespit edenler. Kazanan bunlar. Kaybeden 83 milyon. Bunun bilinmesi lazım. Bir tablo çıkardık. Kamunun, devletin dolar döviz cinsinden iç borcu 240 milyar dolar. Kamunun, özel sektör hariç. Kamunun 240 milyar dolar. Dolar her 10 kuruş arttığında vatandaşın sırtına gelen yük 24 milyar Türk lirası. 24 milyar Türk lirası vatandaşın sırtına biniyor. Kim ödeyecek? Biz ödeyeceğiz. Dolayısıyla bir zam yağmurunu zaten hepimiz biliyoruz. Değerli arkadaşlarım, bir soru daha sorayım. Özellikle AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime sorayım. Onlara geçmişte oy veren kardeşlerime sorayım. Memleketi bu hale kim getirdi?
Dünyanın en basit sorusu ama aydınlanmamızı sağlayan temel bir soru. Memleketi bu hale kim getirdi? Dış güçler diyorlarsa o zaman 20 yıldır Türkiye'yi dış güçler yönetiyor da bizim mi haberimiz olmadı? Eğer dış güçler bu ülkeyi yönetiyorlarsa, bu kararları alıyorlarsa, beyefendi senin saraydaki işin ne? Sen orada niye bekliyordun? Neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dış güçlere teslim ettin? Sanıyorlar ki millet bu havucu yiyecek. Yemez artık, millet uyandı. Biliyor artık. Türkiye'yi gri listeye aldılar. Siz yeteri kadar kara parayla ve terörün finansmanıyla uğraşmıyorsunuz. Terörün finanse eden kaynakları yeteri kadar el koymuyorsunuz. Bu kaynaklara göz yumuyorsunuz ve terör tırmanıyor. Bu açıklamayı yapıyorlar. Ve sizi gri listeye aldık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını ayaklar altına almaya bu hükümetin ne hakkı vardır? Ne yetkisi vardır? İtibar bu kadar rahat kaybedilecek bir olay mıdır? Bunun da bütün vatandaşlarım tarafından bilinmesini isterim. Geliyor terörle mücadele ediyoruz vesaire falan filan diye bir sürü laflar ediliyor. İktidar kanadı ama El-Kaide olunca, IŞİD olunca onların banka hesaplarına ses çıkarmıyorlar. Para hareketlerine ses çıkarmıyorlar. Sanıyorlar ki dünya görmüyor. Dünya tamamını görüyor kardeşim ya. Sen hangi çağda yaşıyorsun? Hangi çağda yaşıyorsun? Değerli arkadaşlarım, devletin sosyal devlet olması gerektiğini defalarca ifade ettim. Anayasa öyle diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devletidir diyor.